İnsan hakları evrensel, dokunulmaz, vazgeçilmez. Kağıt üzerinde öyle yazıyor. Peki ya gerçek hayat? Birinci madde, bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Ama hala dinine, ten rengine, cinsiyete göre ayrım yapılıyor. Örneğin Hindistan'da kast sisteminin kalıntıları hala görünüyor ve eşitlik kağıt üzerinde kalıyor. Üçüncü madde. Yaşamak herkesin hakkıdır. Ama Gazze'de çocuklar, siviller ölüyor. Yaşam hakkı nerede? Dokuzuncu madde. Hiç kimse keyfi olarak tutuklanamaz, alıkonulamaz. Ama İran'da kadınlar başörtü takmadıkları için keyfi şekilde gözaltına alınıyor. On sekizinci madde. Herkes düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne sahiptir. Ama Suudi Arabistan'da ateist olmak suç sayılıyor. Din özgürlüğü, inanç özgürlüğü sadece söz. On dokuzuncu madde. Herkes düşünce ve ifade özgürlüğüne sahiptir. Ama Kuzey Kore'de tek bir söz yüzünden ölüme giden insanlar var. Yirmi altıncı madde. Eğitim herkesin hakkıdır. Ama Afganistan'da kız çocukların okula gitmesi yasak. Bu bir isyan değil, bu bir hatırlatma. Sözler güzel ama gerçekler susmuyor. Kurallar yazıldı. Peki uygulanıyor mu?